Hilal, kızın durumu nedir?
Yarası ağır, çok kanaması var. Güvenliği sağlamanız lazım. Çıkmamız lazım buradan.
Anlaşıldı.
Er ya da geç seni bulacağım, biliyorsun değil mi?
Beni yenemezsin. Aramızdaki fark ne biliyor musun?
Hilal, sağlık ekibi bir dakika içinde yanınızda olacak.
Anlaşıldı.
Ben yaşamak için sevdiklerimi yok ederim. Sen sevdiklerini yaşatmak için kendini feda edersin. Asıl zaaf budur Altay.
Teşkilat dizisinin yeni bölümlerinde tansiyon giderek yükseliyor. Altay, Hilal ve Korkut'un hayatta kalmasıyla birlikte gözler tamamen Davut karakterine çevriliyor. Davut'un son derece acımasız ve güçlü biri olduğu netleşirken, Altay ile arasında başlayacak büyük savaş dizinin ana eksenini oluşturuyor. Bu çatışmada yalnızca ikili değil, birçok yeni düşman ve karakter de oyuna dahil oluyor. Hapishaneden kaçan Dizdar, hem teşkilata hem de Rutkay'a karşı harekete geçerek dengeleri alt üst ediyor. Onun adımlarıyla birlikte yeni düşmanlar ortaya çıkıyor ve Korkut ile Hamdi'yi zor günler bekliyor. Rutkay ise yaşananların bedelini ağır ödeyecek, yaptığı hamleler onu yavaş yavaş kendi sonuna sürüklüyor. Eder'in altınlarla kaçışı aslında teşkilatın büyük bir planının parçası çıkarken, Suzan diziden ayrılan ilk karakter oluyor. Hilal'in ailesinin, özellikle de güçlü bir asker olan babasının hikayeye dahil olmasıyla olaylar bambaşka bir boyut kazanıyor. Davut'un kimliği ise büyük ihtimalle 168. bölümde ortaya çıkacak ve teşkilatı çok daha zorlu bir dönem bekleyecek.